Evet, ekranda görünebilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok iyi bir oyuna hoş geldiniz. Hmm, bugün arkadaşlar şey hmm, Korkman serverında video çekeceğim. Heh, arkadaşlar böyle etrafımıza bakalım ilk. Benim toprak kollarım var, o yüzden iyi. Arkadaşlar. O orada bir yer var. Bir oraya gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen abone olun ve like atın. Zaten videoyu açtığınızda gösterdim size. Abone olanın şeyleri orada gözüküyor arkadaşlar. Ve şu an arkadaşlar Bobby on beş kırk altı Bobby'nin Bobby'nin botları arkadaşlar. What is where, where is Bobby on beş kırk beş? Bobby'nin nerede olduğunu sordum. Inside. Evet şu an. İçeride Kevin var herhalde. Teşekkürler. Ha, Kevin mi o? Evet Kevin. Kevin hoş geldin. Seni çok özledim. Where is Bobby on beş kırk beş? Bobby. Kevin'e Bobby nerede dedim. He, do you ask? Ha, tamam arkadaşlar. Anladım. I need, need you to see him. Go get out of my way. Kevin'e böyle sordum arkadaşlar. Gel diyor herhalde bana, bilmiyorum, çok anlamadım da. Ha tamam arkadaşlar. Teşekkürler Kevin. Thanks you. Thanks. Arkadaşlar Bobby'nin size sığınağı herhalde burası. Yeni gördüm. Ne? Bu ne be? O. Bobby, Bobby seni çok özledim. Bobby lütfen kapıyı aç. Bobby. Bobby. Bobby seni çok özledim. Bobby. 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 Soru işareti. Bobby are here.
Aç kapıyı Bobby. on beş kırk beş mi acaba? Denemeyeceğim. Ne olur ya şimdi on bir iki üç dört olmaz. on beş on beş kırk beş olmaz. Oldu. Oldu, çok iyi. Bobby, seni çok özledim. Can dostum. Bobby, what are you doing here? Here. Bobby'ye bir sor, böyle soracağım. A plan. Planı varmış Bobby'nin. So what iki say your plan dedim. Bobby de burada dedi. You, you say soon. O iyi, tamam arkadaşlar. Kevin geldi herhalde. Bu Bobby on beş Kevin. This rain it attack me. Attack me. Kevin neden geldin ya? What? Dedim. Bak bana şu an bakıyor. Arkasındaki ne oldu lan? No, hayır Bobby. Hayır Bobby. Isling. Ay Isling. Bobby üstüme üstüme gelme bak. Sen doğruyu söylüyorum şu an. Arkadaşlar bu da bana taktı ha valla. Ya böyle şey mi olurmuş ya? Çocuğun iyiliği için söylüyorum. Adam bana taktı ya. Bobby. Bak benim dediğimi yap diyorum sana. Kevin de boş boş. Kevin bak bana mı saldıracaksın? Kevin. Kevin beni sinirlendiriyorsun ama bak. Bak Bobby şu al şu Kevin'i yanından. Yoksa burada kötü şeyler olacak ha. Ya Kevin vallahi yapacağın işi senin ya. Bobby, Bobby bak Bobby ne yapıyorsun ya? Hadi hayır ne oluyor? Ne oluyor bir dakika. Bir dakika ne oluyor? Belki iyi bir şey de yapıyordur. Hiçbir şey anlamadım. Hayır ne oluyor ne oluyor? Ne oluyor Bobby? Bobby ne yapıyorsun bana? Bobby. Bobby, Bobby, Bobby.
Ya Bobby ne oluyor buraya? Bobby bana yardım edin. Siz mi yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz? Valla buradan bana bir zarar gelirse ben size gösteririm. Bak Bobby, Bobby'yi ve Kevin. Ya Bobby düşeceğim ya. Ne oluyor buna ya? Valla bana zarar mı vermeye çalışıyorsunuz? Takım mıyız? Neyiz ya? Bobby bak şu Kevin'a bana mı saldıracaksın? Aha! Benim toprak kollarımı neden çıkarttın? Bir dakika, o ne? Benim kollarım neden mi? Ve ya ben toprak kolu istiyorum ya. Of vallahi Bobby. Bobby. Bak beni sinirlendirme. Kevin sen de vallahi boş boş bakma bana. Kevin ben böyle de güçlüyüm bak. Beni güçsüz sanma. Ha açtım. İşte, of, Bobby nasıl bir yer yaptıysan var ya. Her yer toprak blok yer resmen. Ee, şu an. Hii, ne olmuş? Konsey askerleri. Bobby'nin botlarını öldürmüşler. Konsey askerleri seni bitirdim. Hayır Bobby ne yapacaksın? Bobby, Bobby, Bobby dikkatli ol Harkos. Bobby, Bobby, Bobby seni tabuta kapatır Bobby. Bobby yanıma gel. Come here. Come here. Bobby lütfen yanıma gel Bobby. Bobby lütfen.